Evet değerli izleyiciler, özellikle Bozağaç Yörük Şöleni'nde çok önemli isimlerle beraberiz. Mustafa Kemal Paşa'nın bir dönem Kemal Paşalar Dernek Başkanlığı da yapmış sevgili Kıvanç Atmaca Başkanımıza hoş geldiniz diyoruz. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Derya. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler efendim. Sizler iyisiniz inşallah.
Eksik olmayın. Bizler de çok iyiyiz. Böyle güzel bir ortamda kötü olunur mu?
Evet. Bugünün anlam ve önemi binaen özellikle Bozağaç Yaylası'nda binler toplandı burada. Çok büyük bir coşku var. Yıllardan geleneksel olarak 22.si gerçekleşiyor. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi öncelikle buraya emeği geçen bütün derneklerimize, başta derneklerimizin en başında Yörük Türkmen Derneğimizi saymak üzere burada pek çok derneğimiz var. Bütün derneklerimize bir kere bizim öz kültürümüzü yaşatmak için verdikleri çabadan dolayı sonsuz teşekkürlerimizi iletmek noktasındayız. Hakikaten öz kültürümüzü, derneğimizi, köklerimize sahip çıkmayı burada birlikte bir arada olmayı çok güzel bir şekilde bize gösteriyorlar, yaşatıyorlar, yaşatmaya da devam edecekler. Uzun yıllardan beri buralardayız biliyorsunuz ki her geçen gün daha iyisini gerçekleştiriyorlar. Daha yoğun bir kalabalıkla gerçekleştiriyoruz. Köklerimizin derinliklerini burada görüyoruz, içiyoruz. Kökümüze sahip çıktıkça ileriye daha güzel, daha sağlam ve sağlıklı adımlarla ilerleyeceğimizi de burada dosta düşmana gösterir haldeyiz. Ben burada bugün tekrar tüm Yörük Türkmen derneklerimizle bir arada olmaktan dolayı duyduğum mutluluğu ifade etmek istiyorum ve hepsinin emeklerine sağlık diyorum.